Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce bizim için önemli olan bir hususu sizlere hatırlatmak isteriz. Teknik analiz eğitim videolarının devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşılan videolardan anında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonu ile bize iletebilirsiniz. Ayrıca katıl butonu ile kanalımıza desteklerinizi sunarak daha iyi eğitim videoları hazırlamamıza katkı sağlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Bu hafta sizlere Elliott Dalga Teorisini sunmaya çalışacağız. Elliott Dalga Teorisi en çok kabul gören ve kullanılan teknik analiz araçlarından birisidir. Amerikalı muhasebeci Ralph Nelson Elliott bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yıllarında yıllık, aylık, haftalık, günlük, saatlik gibi hisse senedi verilerini yakından analiz ederek biraz kaotik davrandığı düşünülen borsaların aslında olmadığını keşfetti. Bu teorisini Dalga İlkesi adlı kitabında yayınladı. Elliott'a göre piyasa dış etkilerden kaynaklanan yatırımcıların duyguları veya o sırada kitlelerin baskın psikolojisiyle tekrarlayan döngülerde işlem görmektedir. İnsan psikolojisinin neden olduğu fiyattaki yukarı ve aşağı dalgalanmalar her zaman aynı şekilde tekrarlayan modellerde ortaya çıkmaktadır. Bu sebeple Elliott Dalga Teorisi tekrarlayan uzun vadeli fiyat kalıplarını arayan bir teknik analiz yöntemidir. Fiyatlarda tekrar eden hareketleri doğru bir şekilde tanımlayabilirseniz, fiyatın bir sonraki adımda nereye gidebileceğini veya gitmeyeceğini tahmin edebilirsiniz. Elliott dalgalarını traderlar için bu kadar çekici yapan şey de budur. Onlara fiyatın tersine dönme olasılığının en yüksek olduğu noktaları belirlemenin bir yolunu sunar. Elliott dalga teorisinin ayrıntılarına girmeden önce fraktalların ne olduğunu anlamanız gerekir. Fraktal, matematikte çoğunlukla kendine benzeme veya oransal kırılma özelliği gösteren karmaşık geometrik şekillerin ortak adıdır. Tüm fraktallar kendine benzer ya da en azından tümüyle kendine benzer olmamakla birlikte çoğu bu özelliği taşır. Bir cisim veya şekli oluşturan parçalar ya da bileşenler o cismin veya şeklin bütününe benzer. Kısacası bu duruma kendine benzerlik adı verilmektedir. Fraktal dediğimiz bu gizemli şekiller aslında doğada birçok kez karşımıza çıkar. Örneğin bitkilerde, deniz kabuğunda, kar tanesinde, bulutlarda, hatta sarmal galaksilerde bile bulunmaktadır. Peki fraktallar neden önemlidir? Elliott dalgalarının önemli bir özelliği fraktal olmalarıdır. Deniz kabukları ve kar taneleri gibi Elliott dalgaları da daha küçük Elliott dalgalarına bölünebilir.
Elliott'a göre trend olan bir piyasa beş üç dalga modeli şeklinde hareket eder. İlk beş dalgalı modele dürtü dalgaları, son üç dalgalı modele düzeltici dalgalar denir. Bu modele göre dürtü dalgalarında beş, düzeltici dalgalarda üç dalga bulunur. Dürtü dalgalarının bir, üç ve beş numaralı dalgaları güdüleyicidir. Yani genel trend yönüyle birlikte hareket eder. iki ve dört numaralı dalgalar ise düzelticidir. Buradaki iki ve dört numaralı düzeltici dalgalar, üç dalgalı düzeltici dalgalar modelinden farklıdır. Birbiriyle karıştırılmamalıdır. Bu anlatım size biraz karışık gelmiş olabilir. İsterseniz bir de ne demek istediğimizi şekiller üzerinden izah etmeye çalışalım. Öncelikle dürtü dalgalarını ele alalım. Ekranda beş dalgalı dürtü modeline ait bir şekil yer almaktadır. Birinci dalga bir dürtü dalgasıdır. Alıcıların artmasından kaynaklı fiyatlarda görülen yukarı yönlü herhangi bir harekettir. İkinci dalga düzeltici bir dalgadır. İlk dalgada alış yapan bazı yatırımcılar finansal varlığın aşırı değerlendiğini düşünür ve satış yaparak karını realize eder. Fiyatlarda düşüş gözlenir. Ancak bu düşüş birinci dalganın dip seviyelerine ulaşmayacaktır. Üçüncü dalga yine bir dürtü dalgasıdır ve genellikle en uzun ve en güçlü dalgadır. Çünkü finansal varlık diğer yatırımcıların da dikkatini çekmiştir. Bu sebeple daha fazla sayıda kimsenin varlığı satın almak istemesiyle birinci dalganın sonunda oluşan tepe seviyeye geçilir. Dördüncü dalga da yine bir düzeltici dalgadır. Yine bazı yatırımcılar finansal varlığın aşırı değerlendiği düşüncesiyle satış yoluna gider. Ancak bu dalga genellikle zayıf olma eğilimindedir. Çünkü artık oldukça dikkat çeken varlığı düşüşte satın almayı bekleyen daha fazla kimse bulunmaktadır. Beşinci ve son dalga da yine bir dürtü dalgasıdır. Finansal varlığın en pahalı hale geldiği zamandır. İkinci dalganın sonunda oluşan tepe seviyeye geçilir. Böylece beş dalgalı dürtü modeli tamamlanmış olur. Bundan sonra ise yükselişin sona erdiğini düşünen çoğu karşıt yatırımcı A B C formasyonunu başlatan satış yönlü işlemler yapar. Dürtü dalgalarında bilmemiz gereken bir husus daha var. O da bir, üç ve beş numaralı üç dürtü dalgasından herhangi birinin her zaman uzatılmış olacağıdır. Yani dalgalardan herhangi birinin boyu diğer ikisinden daha uzun bir dalga olacaktır. Elliott'a göre genellikle en uzun dalga beşinci dalgadır. Ancak zaman geçtikçe çoğu trader üçüncü dalgayı en uzun dalga olarak tanımlamaya başladı. Elliott dalga teorisindeki dürtü dalgalarını şekiller üzerinden açıkladık. Şimdi sıra üç dalgadan oluşan düzeltici dalgalarda. beş dalgalı dürtü modelinden sonra yükselişin sona erdiğini düşünen çoğu karşıt yatırımcı A B C formasyonunu başlatan satış yönlü işlemler yapar. Yani beş dalgalı trendler daha sonra üç dalgalı karşı trendler tarafından düzeltilir ve tersine çevrilir.
Düzeltici dalgalarda karışıklık olmaması maksadıyla rakamlar yerine harfler kullanılır. Ekranda üç dalgalı düzeltici modele ait bir şekil yer almaktadır. Finansal varlığın fiyatı dürtü dalgalarıyla aşırı yükselmiştir. Artık fiyatlarda daha derin bir düzeltme hareketi beklenmelidir. Dürtü dalgalarıyla kıyaslandığında düzeltme dalgaları daha küçük olma eğilimindedir. Çünkü büyük trendin aksi yönüne hareket eder. Elliott'a göre basitten karmaşığa değişen yirmi bir düzeltici A B C kalıbı bulunmaktadır. Ancak konuyu detaya boğmamak maksadıyla bu kalıplara değinmeden geçiyoruz. Bu kadar kalıbı ezberlemeniz gerekmez. Çünkü sadece anlaşılması kolay üç oluşumdan meydana gelir. Bunlar zikzak oluşumlar, düz oluşumlar ve üçgen oluşumlardır. Dilerseniz bu oluşumları sırasıyla görelim. Zikzak oluşumlar şekildeki gibidir. Fiyatlar zikzak yaparak düşme eğilimindedir. Bu desenler bir düzeltme hareketinde iki hatta üç kez bile oluşabilir. A dalgası ciddi bir düşüş dalgasıdır. Artık finansal varlığın çok değerlendiğini düşünen yatırımcılar satış yaparak bu dalgayı oluşturur. B dalgası yükseliş dalgasıdır. Büyük kar satışlarıyla fiyatların gereğinden fazla değer kaybettiğini düşünen yatırımcılar yeniden alıma geçerek bu dalgayı oluşturur. Ancak bu dalga zayıf kalır ve ilk satışın başladığı seviyelere çıkamaz. C dalgası da yine bir düşüş dalgasıdır. Fazla yükselemeyen fiyatlarda yeniden satışlar başlar. Bu satış fiyatların A dalgasının bittiği seviyelerin de altına düşmesine neden olur. Düz oluşumlar şekildeki gibidir. Dalga boyları genellikle eşit uzunlukta olsa da bazı durumlarda B dalgası A dalgasının başlangıcını aşabilir. Üçgen oluşumlar ise şekildeki gibidir. Birbiriyle kesişen iki destek ve direnç çizgisi dalga boylarının sınırlarını belirler. Üçgen tipleri simetrik, alçalan, yükselen veya genişleyen türde olabilir. Dilerseniz şimdi fraktallar konusuna geri dönelim. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Elliott dalgaları fraktaldır. Her dalga alt dalgalardan oluşur. Yani her bir Elliott dalgası içerisinde yine Elliott dalgaları bulunmaktadır. Şekle bakıldığında her dalganın nasıl fraktal olduğu daha net anlaşılacaktır. Birinci, üçüncü ve beşinci dürtü dalgaları ile A ve C düzeltici dalgalarının daha küçük bir beş dalgalı dürtü modelinden oluştuğunu, ikinci ve dördüncü dalga ile B dalgasınınsa daha küçük bir üç dalgalı düzeltme modelinden oluştuğunu fark edeceksiniz. İşte bu şekilde iç içe geçmiş oluşumlara fraktallar diyoruz. Bu dalgaları tespit etmeyi kolaylaştırmak için Elliott dalga teorisi dalgalara en büyüğünden en küçüğüne doğru bir dizi kategori atadı. Bu kategorideki dalgalar dakikalık grafiklerden tutun yıllara varana kadar birçok zaman diliminde fraktal biçimde oluşmaktadır. Ancak konuyu detaya boğmamak maksadıyla bu kategorilere değinmeden geçiyoruz.
Elliott dalga teorisinin üç temel kuralı bulunmaktadır. Dalgaları doğru bir şekilde tanımlama ile ilgili olan bu üç temel kural, insan hakları sert çekirdeği gibi asla çiğnenemez kurallardır. Piyasanın hangi dalga içerisinde olduğu doğru tanımlanırsa, piyasanın hangi tarafında olmanız gerektiğine, başka bir ifadeyle alış veya satış yapmaya daha kolay karar verebilirsiniz. Aksi takdirde büyük bir zararla karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Peki nedir bu Elliott dalga teorisinin üç temel kuralı? Kural bir. Üçüncü dalga asla en kısa dürtü dalgası olamaz. Elliott'a göre en uzun dalga beşincisidir. Ancak son zamanlarda traderların çoğu bu görüşe pek katılmamakta, en uzun dalganın üçüncüsü olduğunu düşünmektedir. Ancak sonuç ne olursa olsun üçüncü dalga asla en kısa dalga olmamalıdır. Kural iki. İkinci dalga asla birincinin başlangıcından öteye geçemez. Yani ikinci dalga birinci dalganın yüzde yüzünden fazlasını geri alamaz. Kural üç. Yine ikinci kuralda olduğu gibi dördüncü dalga asla üçüncünün başlangıcından öteye geçemez. Elliott kuralları yalnızca bu üç kuraldan ibaret değil. Dalgaları doğru bir şekilde tanımlamamıza yardımcı olacak başka kurallar da bulunmaktadır. Bu kurallar üç temel kuralın aksine asla çiğnenemez değillerdir. Kural bir. Üçüncü dalga çok uzun, keskin ve geniş olma eğilimindedir. Kural iki. İkinci ve dördüncü dalga genellikle Fibonacci geri çekilme seviyelerinden döner. Kural üç. Beşinci dalga bazı durumlarda üçüncü dalganın bitiş seviyesinin üzerine çıkmaz. Buna kesme denir. Kural dört. Beşinci dalga çoğunlukla üçüncü ve beşinci dalgalarının başlangıcını bağlayan bir trend çizgisine paralel olarak üçüncü dalgadan çekilen yatay trend çizgisini kırar ve üzerine çıkar. Bu kuralların dışında Elliott, Fibonacci sayı dizisindeki oranların dürtülerdeki ve düzeltmelerdeki dalga sayısını gösterdiğini fark etti. Fiyat ve zamandaki dalga ilişkileri de genellikle yüzde otuz sekiz ve yüzde altmış iki gibi Fibonacci oranlarını gösterir. Örneğin düzeltici bir dalga önceki itkinin yüzde otuz sekizini geri çekebilir. Bu videomuzda Elliott dalgaları hakkında teorik bilgilere yer verdik. Serimizin ikinci videosunu ise teorik bilgilerimizi pratiğe dökmeye, yani gerçek grafikler üzerinden incelemeler yapmaya ayırdık. Yukarıda beliren öneri butonuna tıklayarak ikinci videomuzu izleyebilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanaliz ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz veya eğitim konularını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşme ümidiyle bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.